Hey Heidi, yaşasın. Bugün ağaç evde ilk önce ben sallanacağım. Söz vermiştin, unutma sakın ha. Of Peter, hep de böyle şeyler söylüyorsun. Kim kaparsa o kapar. Ben kaparsam ben kaparım. Sen kaparsan sen kaparsın. Dur bakalım, kim kaparsa o sallanır. <laughs> Oo Heidi, yine bilmece gibi konuştun. Nasıl yani kaparsa kapan, kapan kaparsa? Yani ben kaparsam sen mi sallanacaksın demek istedin? Aa, iyi fikir. Evet, sen kaparsan da ben kaparsam da ben sallanacağım Peter. Evet, hadi gidelim. Peter, hadi çabuk koş. Ah, ne kadar güzel bir hava. Biraz grip olsam da havanın kokusunu alabiliyorum. Ne kadar güzel kokuyor. La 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 la. Ah, Heidi ve Peter beni görünce ne kadar da heyecanlanacaklar. Onlara diyeceğim ki bir ay yanınıza misafirliğe geldim. <laughs> Ay çok heyecanlıyım. Acaba beni görünce ne yapacaklar? Beni yakalayamayacaksın Heidi. Aa, hey, bu da kim? Ya of, yine mi Clara? Ya Clara iyileştiğinden beri şu salıncakta sallanamaz oldum Heidi. Lütfen arkadaşına söyle artık burayı terk etsin. Ah Peter. Niye öyle diyorsun Peter? O benim en yakın arkadaşlarımdan biri. Lütfen kıskançlık yapma. Neyse ki Clara iyileşti ve sallanabiliyor. Çok mutluyum. Clara, Clara, Clara hoş geldin. Hey Heidi, sana sürpriz yaptım. Aman ne sürpriz. Her gün burada ya, her gün burada. Bıktım bu Clara'dan artık. Haydi, haydi ben gidiyorum. Hoşça kal. Ödevlerimi yapmam lazım. Ödev mi? Aa, Peter hiç ödev yapmaz ki. Peter, Peter sen ödev yapmazsın ki. Peter. Ah, gitmiş bile. Clara neyse, hoş geldin. Oh, bak Peter de eve gitti. Hadi Clara, gel sana küçük evimizi gezdireyim. Öyle güzel, öyle güzel ki. Aa tamam, ben gerçi sen yokken gezdim. Gerçekten de harika. Bu salıncağa da bayıldım. Müthiş bir şey. Heidi, sonunda okumayı öğrendin değil mi? Evet, tabii ki öğrendim. Meğer okumayı stresten öğrenemiyormuşum. Sizin evinizde çok sıkılmıştım ya. Stresten okumayı çözememişim. Ama artık su gibi okuyorum. Hatta kırmızı kurdelem bile var. Öğretmenim benim için bir de menekşe dikti. <laughs> Aa, yaşasın, çok sevindim. Bakıcım hanımefendi de çok sevinecek bunu duyduğunda Heidi. Keçin nerede?
Mi, mi. Keçim de burada. Ay hadi gelin eve çıkalım. Hey Heidi, manzara buradan harika görünüyor. Gerçekten bayıldım. Of, hiç gitmek istemiyorum. Babama söyleyeceğim, bizim de burada bir evimiz olsun. Eminim harika bir malikane yapar bizim için. Aa, ne kadar iyi olur, harika olur. Ben de gelirim, sizde kalırım. Yaşasın. Dedem de bu işe çok sevinecek. Çünkü size gelmek için şehre gitmemiz çok uzun sürüyormuş. Clara. Oo, yaşasın, çok iyi olacak. Evet, bir şey diyeceğim. Aşağıda bazı oyuncaklar gördüm. İnip tahterevalli'de mi oynasak acaba? Evet Clara, çok iyi fikir.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Heidi. Hey Heidi, dedenle konuştum. Ben keçileri gezdirmeye gidiyorum. Sen de sonra benimle gelecekmişsin. Clara burada istediği gibi oynayabilirmiş. Ama senin benimle işlerin varmış. Duydun mu beni Heidi? Evet, duydum Peter. Duydum Peter ama ben seninle gelemem. Clara ile oyun oynuyorum Peter. Aa, üzgünüm Heidi. Maalesef benimle birlikte keçilere gelmen gerek. Of Peter of. Biliyorum hep senin yüzünden. Yoksa dedem benim rahatımı asla bozmazdı. Tamam, geliyorum. Clara sen biraz yalnız başına oynar mısın? Evet Heidi, çok üzülüyorum böyle senin çalışmalarına. Neyse peki, ben burada sallanırım. Bir şeyler yaparım, fark etmez. Ama çabuk gelin, tamam mı? Tamam Clara. Mi, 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 mi. Havada kararmaya başladı. Nerede kaldı bu Heidi? Canım da çok sıkıldı. Of, ayrıca karnım da çok acıktı. Acaba kendi başıma gitsem evi bulabilir miyim yoksa kaybolur muyum? Of Heidi, Heidi, Heidi beni duyuyor musun? Oh, hiç sesimi duyan yok. Ben en iyisi yola çıkayım. Belki bulurum evi. Bulamazsam geri dönerim. Yola da ekmek kırıntıları dökerim. Kesinlikle burayı geri bulabilirim. Clara, Clara neredesin? Oh Peter, çok geç oldu. Clara'yı göremiyorum bile. Clara, Clara dedim. Neredesin? Hadi çık. Oyun oynamanın vakti değil. Hava karardı. Köye geç kalacağız Clara. Heidi, sanırım Clara burada değil Heidi. Evet Peter, ne yapacağız şimdi? Ya kaybolmuşsa? Hadi gidelim ormanda onu arayalım. Clara, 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 Clara neredesin Clara?
Evet, işte gördüğünüz gibi Barbie ve ailesi artık yepyeni bir kanalda. 100. bölümü, hatta yeni yeni güzel bölümleri, özel bölümleri, eski bölümleri bile o kanaldan takip edebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.
Barbie ve ailesi.